Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Aziz Kancar. Kanalımıza hoş geldiniz Aziz Bey.
Hoş bulduk abi.
Evet Aziz abi, bugün farları tanıtacaktık.
Abi deyince ben tuhaf hissettim, dur.
Ya ben abi, ben 10 yaş, 15 yaşında, 20 yaşındaki de abi diyorum ama benim ağız alışkanlığım.
Barış Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu ürünleri sizlere tanıtmaya çalışacağız. Biz de kutuların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Tek tek açacağız, bakacağız. Bunlar sadece gelen ürünlerden bazıları.
Bugün sizlere farları anlatacağız. Evet Aziz abi, açalım birkaç tane koli. Bakalım neler var, neler getirmişiz, neler bakalım.
Abi açalım. Ben senden çok merak ediyorum. Abi düşer aman bak onu 15 bin lira.
Ortanıza koyun abi şeyi.
Düşerse 15 diyorum. O bana ne diyor biliyor musun?
Başta 12 dedin.
Ama toptan 12.
Tamam düşürürsen diye ben sordum diye.
Fazla kırarsan 12. Bir tane kırarsan parakendeye giriyor.
Ha.
Tabi.
Ortaya koysana abi maket bıçağını.
Fazla kırman lazım ki 12 milyar olsun.
Neyi ortaya koyayım ya?
Maket bıçağını ortaya koyalım.
Evet, koyduk.
Şimdi sırayla kutular gelecek. Rastgele.
Taş kağıt makas yapalım, kazanan açsın. He?
Hadi.
Vallahi mı?
Aynen abi.
Ciddi mi ya?
Aynen aynen.
Al.
Abi şimdi...
Ha ciddi değil miydik?
Abi...
<laughs> Bekliyorum abi yapacağız diye.
Yok yok dur şöyle.
İkinci.
Evet, bir kutu alayım. Ben de çok merak ediyorum.
Evet şimdi ben açmak istiyorum ama.
Evet, buyur Aziz abi. Bu ilk sen açıyorsun.
Sırayla az misafir abi.
Sırayla. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Yani bunları...
Şimdi tam açarken farı çiziyormuşum.
<laughs> 12 bin lira.
Yok, içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bu G30 değil.
Bu ne farı acaba? Bu çok büyük bir şey. Kutumda büyük hissediyorum Acun Bey.
Da geldi.
Evet.
Evet, ben şu anda ne olduğunu anladım.
Abi.
Ben de anladım abi. Ben otomobil inceleyen biri olduğum için bu farı ben biliyorum.
Evet.
Yavaş yavaş çeviriyorum. Yavaş yavaş. Ta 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 tam. Passat B8.
Türkiye'de şöyle bir şey var artık. Aydınlatma girişi yasak. TS'ye gidiyor. TS bunları kontrol ediyor.
Ha, TS'den onaylanmış bunlar.
Ve tabi onaylanmış farlar ve bunların evrakları var. Evraksız Türkiye'ye zaten malzeme girişi yasak. Camında da yazıyor zaten. Camında da hemen şurada, evet.
Evet. Burada camında yazılar.
Bakın CE diye zaten burada var.
Evet.
Kodları falan var. O kodları internete yazdığın zaman da zaten direkt farın bütün iç bilgisine ulaşabiliyorsun.
TS onaylı. Bir far arkadaş.
Önündeki poşeti de kaldıralım. Görelim mi? Geri yapıştırırız abi.
Şunu mu?
Aha. Tertemiz şunu.
En sevdiğim an.
Evet, burada.
Yavaş yavaş.
Kendi teybinkini falan açmıyorsun ama.
Mükemmel ya. Abi bu herhalde bmw G30 farı.
Evet.
Bu açmıştık biz video öncesi, meraktan bunu açtık. Zaten yeni bir araba G30. Pek şu anda çıkmacı parçacılara bile gitsen çoğunda yoktur bence far.
Var ve fiyatları çok yüksek.
Hem sizin bir de fiyat avantajınız var çıkmacı veya parçacılara göre.
Evet. Yani biz sıfır satıyoruz, çıkmacılardan ucuz satıyoruz.
Allah Allah.
Fiyatlarımızı zaten internet sitesinden girip kontrol edebilirsiniz.
Evet, Aksoy Tuning sizin sayfada ben de ara ara bakıyorum çünkü araba alınca ben ilk önce araba alınca bakıyorum Aksoy Tuning'de var mı body kitleri vesaire, ona göre diyorum gireyim.
Aksoytuning.com.
Örneğin Accord'un yoktu ama yine aldım. Niye aldım onu da bilmiyorum. Neyse bu konunun bu videoyla alakası yok. Abi G30 ya, son adaptif ledli G30 farı var ya.
Evet.
Makyajlı da makyajsız da var değil mi abi?
Evet.
Makyajlı F10, LC'yi. Kesinlikle LC'yi.
Buyur Aziz abi.
Arabamı nereden görsem tanırım.
Oturur abi.
Abi. Evet. Bunu kendimiz bakıyoruz. Sizlere de gösterelim. Sizlere göstermek için açıyoruz. Bu da F10 LCI. Yani BMW'nin 520 aracı. 2011 yılında, aslında 2010 yılında da 2010'un son çeyreğinde üretilen ve 2016-2017 modele kadar devam eden arabasının makyajlanmış. 2013 sonrasında makyajlandı bu arabalar. LCI oldu. O farları. Abi benim bir şey dikkatimi çekiyor. Yani şu birleşim yerlerinde falan ben çok dikkat ederim bu tarz şeylere. Bakıyorum şu birleşim yerlerine, ince detaylarına falan. Bayağı iyi yani far. Mercekler falan kalitesi üst düzeyde ve fiyatları da minimum olacak diyorsun abi piyasaya göre.
Evet. Kesinlikle.
Yani çıkma parasına gidip yeni bir far alabileceksiniz. Evet, yeni bir fara geçelim şimdi.
Buyur Aziz abi.
Bakalım şimdi kutuda sıradaki ne geliyor?
Al kanka.
Kesinlikle. Ama bir Vito hissediyorum ha. Yani bir ufak bir Vito hissediyorum.
Ben de Mercedes'in bir parçası olduğunu hissediyorum ama
Abi yavaş kurban olayım. <laughs> Alttan bir destek.
Oturalım.
şunu sana koyalım karışmasın.
Abi ben farı tutuyorum. Evet, Vito.
Evet, ben o zaman
Otur abi.
Mercedes Vito.
ben Honda'nın farını çok merak ediyorum gerçekten.
Sen mi ben mi abi?
Sen mi ben mi? Hatırlıyor musun sen?
Pardon, Honda'nın iki farını merak ediyorum. Üç farı var ama ikisini merak ediyorum.
Dışındayken paylaşmıştın ya abi. Ben o farı
Aynen.
He.
istiyorum ya.
İşte.
Sormuştum sana direkt hatta abi bu farı sen mi?
Evet, o farlar.
Bu ne?
Bu Vito'nun farı.
Mert.
Vito.
Burada ne yazıyor içinde bakalım.
Late International System.
Sistem.
LED yani LED.
Of of of.
Bu nedir ya? Bir insan bir fara aşık olabilir mi ya?
Mercedes'in her farı çok güzel.
Ben bunları satmak istemiyorum
Bu
Bize tam düz
ya.
nasıl bir şey abi?
Ben bunları alıp böyle evde böyle dekor olarak kullanmak
göstersene abi.
Bu tam ne biliyor musun?
istiyorum.
Böyle gece yatarken ayağını atarsın, sarılmak istersin ya. Tam bu böyle sarılmalık ya. Bebek gibi durmuyor mu? Baksana ya.
Of.
Şuraya bakar mısın ya? Bebek gibi duruyor. Bir de bunun yandığını düşünsenize. Vito şu ana kadar beğendiklerim arasında en iyi Vito oldu. Bunu bir dipnot düşeyim.
Bence çok erken konuştum.
Vito çok iyi oldu abi.
Honda'larda.
Bence çok erken konuştum. Honda'larda
Devrim mi yaptık diyorsun abi?
ama gerçekten öyle. Bak ben malzemenin gümrüğe geldiğinde liste dağıttım.
Biliyorum abi. Herkes aldı.
Ben yurt dışındayken önce bir paylaşım yaptım. İnsanlar bu kadar talep etmemişti. Herhalde getireceğime inanmıyorlardı. Malın geldiğini paylaştığımda gümrükte insanlar sürekli arayıp ya akşama kadar herkes far sormaya başladı bana.
Ama ben tabii ilk soranlara malzemeleri ayırdığım için en çok sorulan far şu anda bana F30'la Honda Civic.
Honda Civic. Bu Golf 7 falan.
Evet. Golf 7.5 da soruldu.
7.
Onlar da soruldu mu? Honda ile F30 çok soruldu.
Yeni bir far geliyor, sıra İslam abi de. Honda hissetmiyor değilim yani İslam abi.
Ne geliyor?
Honda hissetmiyor değilim.
Hayır, bence yanlış. Lamborghini.
Allah Allah.
Evet. Lamborghini'nin farı geliyor.
Elim titredi, yan tarafı kesiyorum yanlışlıkla bak.
Sus sus kanka.
Yanından istersen.
Oo.
Evet, Lamborghini'nin farı geliyor.
Harbiden Civic mi geldi?
Evet, Lamborghini'nin farı abi. Niye inanmıyorsun?
Abi dur.
Ben Lamborghini farını getiremez miyim yani?
Getirirsin abi.
Lütfen. Göster Lamborghini farını.
Vallahi getirmiş. <laughs> Dur bakayım. Evet gelmiş. <laughs> Gerçekten gelmiş.
Heh.
Evet, Lamborghini'nin farı geldi.
Of. Abi bu gerçekten ne?
Bu Lamborghini'nin modeli ama Honda Civic FC5 kasanın farı.
Of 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 of.
FC5'e uyarlanmış bu.
Bir dakika, bir dakika.
Oha abi bu gerçekten FC5 mi?
Evet abi.
Bunu şu an ilk getiren sen misin abi?
Evet.
Abi bunu düşünsene ya. Gerçekten
Tam bize böyle güzel birazcık göstersene onu Aziz kameraya.
ama yani şunu sormakta insanlar haklıymış yani, var ya, bu farı sormakta gerçekten haklılarmış. FC5 sahipleri falan.
Hiç inanasım gelmiyor. Çok güzel yani.
Evet, kesinlikle inanasım gelmiyor benim de. Çok iyi. Bu çok iyi. Bu fazla iyi yani. Bu ülkeye fazla iyi.
Ben de bugün birkaç arkadaşım fiyatını sordu. Fiyatını söyledim. Almadılar. Ama bunu gördüklerinde bence fikirleri değişecek.
Sıraya girecek.
Kesinlikle kredi çekecekler. <laughs> Kredi çekip bu farı alacaklar.
Evet, şimdi bir sonraki farımızı açalım. Evet. Gözlerimizi kapatsaydın aslında farın ne farı olduğunu anlayabilseydik.
Aa, aslında öyle yapalım mı?
Aynen güzel olur.
Son videoda.
Ama abi o zaman da insanlar diyecek nasıl anladılar anasını satayım farın dışına dokunarak.
Anlarım ki vallahi.
Ben de anlarım.
Ben de anlarım. Gel yarışalım.
Vallahi anlarım. O zaman bundan başlayalım.
Bunu bir açalım abi.
İkimiz de bilelim de rezil olmayalım.
Hayır canım söylemeyeceğim abi.
Direkt söylemeyeceğim.
Gerçekten uğraşırken sizi çekeceğim yani böyle.
Tamam.
F10 diyeceğim mesela altta yazı.
Ama ben bileceğim.
Abi bak bunca yıllık parça işiyle uğraşıyorsun ediyorsun yapma gözünü seveyim.
Hayır, ben bilirim. Ben Aziz abi rezil olacak diye çalışıyorum.
Ha, bak bak bana diyor.
Ben onu düşünüyorum diyor.
Bahisleri alalım.
Ben onu düşünüyorum abi.
O anlamadı abi işte.
Geliyor.
Geliyor gavurun kızı.
Türkiye'nin son yıllarda en çok modifiye edilen arabası. Marka modeli. BMW F30.
Çok çok güzel duruyor.
Bu makyajlının mı?
2016-2018.
Makyajlı.
Makyajlı 2016-2018'in farı.
Evet.
Bunu farı anlarken zaten şurası. Şuraya tuttuğunda F30'un olduğunu anlıyorsun. Şurası inceliyor ya bak şurası. Tek buradan anlıyorum. Oradan anlayamazsınız.
Yok ben de birazdan nasıl anlayacağımı düşünüyorum.
Tamam. O zaman sürpriz iki kutu getirelim. Aziz abiyle gözlerimizi kapatalım.
Bir gözlerinizi kapatacağız ondan sonra. Şunun bir camını açalım abi. Bir görelim farımızı. Bir parça da önünü yukarı kaldıralım. Çok güzel.
BMW F30.
Aziz abi farlar senin eline çok güzel yakışıyor.
Değil mi?
Tabii.
Beni far mankeni yapsana abi.
Kanka nasıl kapatacağım?
Kapat işte ya kafana göre. Oğlum bana iffet müffet yapmayın burada. <laughs> İslam abi zaten Çinlere benziyor.
Ne yapıyor oğlum? İslam abi kapatsana. Otursana abi sen de.
Bakıyorum gözüküyor mu diye. İslam abi torpil geçeceğim.
Kesin görüyor ki bu.
Tek gözle yapıyorum İsmail abi.
Kur'an çarpsın bak görüyorsam yemin ediyorum görmüyorum.
Öyle ama kötü görüyorsun. Yüzümüz kötü gözükmesin.
Kesin görüyor, kesin kesin.
Subhan, İslam abi iyi kapat.
İslam abi görmeyecek şekilde kapat.
Hayır hayır.
O bakar aradan. <laughs>
Hayır ben bak ne yapıyorum bak.
Ha, ayarlıyor kendisi ayarlıyor.
Bak kalın yapıyorum abi. Sıkıntı yok.
Aşağısı nasıl olacak?
Bak abi bak al.
Gözüne zarar gelmesin.
Al bakayım.
Hiçbir şey yok.
Çek abi sık, sıkıntı yok.
Kendinize dener misin? Oğlum
Bir dakika.
Oğlum elimiz...
bana her yerde enişte
Ben
Bir dakika.
deme diyorum sana. <laughs> Video var şu.
Barış.
Kesecek burayı zaten.
geliyorum abi, bir saniye.
Bana bak gözlerimiz kapalı değil, elimizde başka bir şey verme.
Tövbe tövbe. Abi bu senin. Bir dakika bıraktım kucağına.
Ya ama ilk önce bana...
Dur dur, geliyor geliyor.
Ben var ya burnumla anlarım lan.
Ya İslam abi sen görmüyorsan ben de hiçbir şey bilmiyorum ya.
Eğer vallahi görmüyorum ya gerçekten ya.
Yemin et.
Vallahi görmüyorum bak yemin ederim.
Ekmek musaf çarpsın ya.
Ha bunun için aslında yemin edemez ama ediyorum, sıkıntı yok.
Ekmek musaf çarpsın diyor. Bu da Aziz'inki. İkisini de verdim.
Ne yapayım, bakabilir miyim şu anda ben?
Evet abi. 3, 2, 1 bakabilirsiniz.
Abi farı niye böyle ters kuruyor? Evet.
Jelatini açamıyoruz.
İstersen açabilirsin kanka.
Çok basit.
Ne olur bakmayın bak.
Buldum.
F10.
Ben buldum.
F10. Şöyle çeviriyorum. Bu F10.
<laughs>
Hem de makyajsız.
Açma abi gözlerini. Aziz.
Açmıyorum.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
İki şık arasındayım.
Çok kolay ya. Çok kolay.
Ya B8 Passat ya da Honda Civic.
Yok öyle bir şey yok. Şık olur mu ya?
Ama dur dur çözeceğim şimdi.
Çok kolay geldi benimki. Bana başka bir tane daha verin.
Bir dur abi, bu varsa Honda Civic.
Gözlerin görüyor senin, %100 gözün.
Görüyorsam inanacağın her Honda Civic.
Hangisi? Hangisi? Honda. Ha nasıl? Honda Civic nasıl olanı?
Nereden anladın mesela?
Honda Civic'in yeni getirdiğiniz Lamborghini farı.
<laughs> Şimdi gözlerinizi açın bakın farlara. <laughs>
Bu ne lan?
Golf 7 abi.
Bir şey söyleyeyim.
İslam abi bu F10 bir de
Tezgah arkası abi.
Bir dakika ama bir dakika.
diyor ki bu çok kolay oldu diyor, bu F10 diyor.
Bir şey söyleyeceğim bakın. Tamam bir şey söyleyeceğim. Bu burada dursun. Bir dakika.
Benziyor benziyor.
Benim telefonumdan hikaye yapsana.
Hayır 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 hayır. Bir saniye. Ama bir dakika.
Biz bu yarışmayı yaparken hikaye, ben bunu çok sevdim.
Bakın. Bak F10. Bakın F10'u görüyorsunuz.
Yani şimdi nasıl aynı değil?
Altı düz geliyor abi Golf'ün.
Değil abi, bunun altı düz geliyor. F10 kıvrımlı geliyor.
Sen bu işin profesyonelisin abi senin.
Ya İslam abi gerçekten yarıştığım insanlara bakıyorum ya.
Altı düz geliyor ama o kadar da değil yani. Ama o kadar da değil tabii.
Ama gerçekten bak IS farı vermiş bana.
Sen Azize ne verdiğimi gördün mü abi? Eski Civic farı verdi.
Ben yine Honda dedim ama. Honda diye tahmin ettim yani.
Hadi ikinciye geçelim.
Gerçekten.
Dur bir tane daha.
İkinciye geçelim, bileceğim ama gerçekten yeni farlardan istiyorum kardeşim.
Bak gerçekten.
Karşından subhanla ver, o beni
Tamam.
Barış.
çekecek.
Evet abi. Güzelce kapattın değil mi abi? Sana torpil geçemem.
Hayır, torpil istemem zaten ama ben kabul etmem ki zaten.
Harbiden kapatmış abi.
Abi ben yapmam bak hayatta. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bu çok fena bak.
Çeksene benim telefonla beni çek.
Barış.
Evet.
Telefonla karşıdan çek.
Kesinlikle böyle şeylerde yalan söylemem yani.
Kaydı başlat, kaydı başlat.
Biliyorum abi, alttan da baktım zaten, gene de kontrol ettim.
Hayır hayır, gerek yok zaten ya.
Aziz'de de sıkıntı yok.
Ben okey oynarken bile taş çalmam.
Ya benim kamera nerede? Benim sizce yardıma ihtiyacım var mı?
Evet yok. FC5'te 96 Civic'i karıştıran insan.
Abi ama ben Honda'yı bildim en azından. Sen BMW ile Mercedes'i karıştırdın.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yok hayır.
Yok, Golf 7 ile
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben ona Honda demezdim bak. Ben ona FC5 demezdim. Gerçekten.
ne derdi?
Çünkü FC5 çok ince.
Abi zaten bana hafif olduğundan ben biraz anladım FC5 olmadığını ama.
Bir de sen FC5'in farını tuttun ya. Ben hiç tutmadığım için nasıl?
Barış Allah aşkına şu yeni farlardan istiyorum. Bak kardeşim gidip oradan
Sende şu an yeni model far var kardeşim. Hiç öyle saçma sapan bir far yok.
Tofaş farı falan getirme lütfen.
Bekle. Tofaş farı bizde yok kanka.
Ya gidip değişik 96 Civic farını bana veriyorsun.
Abi bir dakika. Abi Aksoy Tuning'desin, Tofaş farı diyorsun.
Abi 96 Civic farı ne arıyor bu dükkanda?
Kesinlikle bizde Tofaş da var ya.
Var mı abi Tofaş harbiden?
Var var.
Var tabi.
İçeride var.
Poşetlerini de çıkardım ki uğraşmayın diye, dur.
Buldum ben. Oğlum
Pahalı bende mi?
Zaten farlar onun.
vereceğin iki tane far Barış, nerede kaldı farlar?
Tamam.
Bu mu?
Evet, bakabilirsiniz.
Nereye bakayım?
Neye bakacağız?
Farlara. <laughs>
Ha tamam. Ulan bu sefer bildim.
Oğlum bu
Ben buldum.
far çok büyük lan. Lan şu.
Bu çok güzel bir şey ya. Farda bunlar ne ya?
Oğlum bu nasıl bir far oğlum? Burası böyle olan far mı olur?
İslam abi orayı deliniyor.
İslam abi bu seninki değil.
Abi tamam, ben elim kaydı yanlış oldu.
İslam abi ellere dikkat edersek.
Aziz abi ben buldum.
Abi bu far değil bence benimki.
Ulan bizimki de mi değil lan yoksa? Yok abi, arkada soketi var ya. Bak. Bak.
Bakıyorum abi.
T2. <laughs>
Evet. <laughs> Bakabiliyorum zaten. Ben de.
Bak abi T2, T3 soketleri var.
La bu far ne bu?
Ben buldum. Aziz abi elleyebilir miyim ben sizin farınızı?
50 abi, ben de seni elleyebilirim.
<laughs> Evet, tahminler var mı?
Abi farı nerede?
Ne?
Tahminler var mı?
Abi ben bu farı hiç anlayamadım. Bu...
Abi çok kolay. Bu far çok kolay abi.
Söyle İslam abi onu.
Hazreti Ali'nin kılıcı gibi görmüyor musun abi ucunu?
Bir dakika, bir tahmin edelim, herkes kendi farını bir tahmin etsin.
Abi lütfen. Ben o zaman önce Aziz abininkini bilmek istiyorum.
Kendininkini söyle abi, o bir iki baş söylesin.
Benimki kolay. Benimki çok kolay. At kenara. FC5.
Aziz abinki de G30.
<laughs> Aziz senin yorumun ne?
Evet.
Bu G30'sa ben YouTube kanalımı kapatırım.
Tamam değil. Ne peki?
Bu G30 değil.
Değil evet ne?
Abi lütfen bak şimdi İslam abi.
Tamam ne ama ne?
Abi ben bir yerini elledim sadece.
Bu işte iyi istediğin yerini elleyebilirsin.
Her yerini elleyemedim. Abi bu Vito ya. Vito farı be abi. Lütfen ya.
Dur abi, nasıl bir abi böyle ince bir tom olur ya?
40 yıllık abi, ben 40 yıllık Mercedesçiyim, ben biliyorum Vito.
Gerçekten sen senin
Vito abi, ben biliyorum.
Evet şimdi gözleri açabiliriz
araba
Vito.
bakalım.
bir dur, bir dur, ben söyleyeceğim abi.
Abi kaliper kapağı çıkacak diye korkuyorum ya.
Söyle. Aynen Aziz o ne?
Bu far ne biliyor musun kardeşim?
Hı.
Evet.
Bana bir 30 saniye müsaade et. Oo, başlıyorum. Bu far. Oğlum böyle bir far yok. Burası beni çok şaşırtıyor ya. Bilmiyorum abi ben.
Barış bir şey söyleyeceğim.
Bu BMW.
BMW ne?
BMW F30.
Çevir bana doğru farı. İslam abi seninki zaten dönük.
Çeviriyorum.
Gözleri açalım. Aç abi gözleri.
Ben açayım.
Yukarıya doğru.
Bu ne oğlum? Mustang.
Mustang var.
Sende ne var abi?
Abi bendeki belli kolay.
FC5. Bu sefer İslam abi bildi kanka.
FC5. Ben bildim.
1-0 oldu.
Abi 1-0 oldu da ben hayatımda Mustang mi görmüşüm, bana Mustang farı veriyorsunuz?
<laughs>
Abi bir şey söyleyeyim sana. G30'un da burada öyle bir çıkıntısı var.
Benziyor. Ama bu kadar değil.
Abi ben bak buraya diyorum.
Bu kadar değil. Ama ben uzandım ya böyle, yetişemedim.
Mustang'ı bilme şansın vardı abi ama senin.
Bak bilirdim Mustang'i. O benim önüme koysaydınız onu benim önüme, Mustang olduğunu anlardım.
Tamam abi son bir üçüncü hakkımızı da kullanalım.
Son hakkı kazanan yener.
Abi ben şu an açık ya gözlerim, göremiyorum ha.
Harbi mi diyorsun abi?
Simsiyah oldu her taraf.
<laughs>
Vallahi gözlerim çok kötü.
Son bir tane daha çekelim, çok güzel oldu abi.
Şu arkadaş kim?
Ne?
<laughs> Göremiyorum abi.
Uzağı hiç göremiyorum.
Değil mi arkadaşlar? Aşağıya bir yorum olarak buraları koy. Aşağıya bir yorum yazar mısınız? Hiç adil olduğunu düşünmüyorum ben. Gerçekten.
Hayır, ben zannettim ki yeni gelen farları verecek bize.
Ya burada Aziz Kancar'a kumpas davası açılır yani.
Abi.
Bu Barış'ı daha fazla görmek istemiyorum. Kapat.
Kapatın gözlerinizi.
İslam abi kendi kapatıyor. Öyle şey olacaksa ben de.
Hayır hayır, ben kapatıyorum.
Bak alttan görüyorsun abi.
Bak bak abi.
Böyle bir şey olamaz ya. Çok ince sarmış ya.
Bir bak. Bir bak bak.
Benim gibi sarar mısın Barış?
Harbiden gör.
Gören nerede şerefsiz.
Barış.
Lan manyak mısın?
Şşt, Barış benim gibi sar. Lütfen ya. Gerçekten yenilmekten sıkılmıyorum ama böyle o.
Hayır. Sağır abi, sıkıntı yok ki.
Ah, ben de böyle durayım o zaman. Ah.
Yok.
Yok yok. Öyle bir şey mi var?
Ben hayatta öyle bir şey.
Abi bak şuradan ışık geçmeyecek.
Vallahi kapattım. Tamam kapattım.
Ne ışık yok. Girdi gözüme bu zaten. Kör olacağım neredeyse.
Ya İslam abi. Alttan.
Barış jölemi bozdu.
Benimki çok kolay. Ben buldum.
Evet, benimki de çok kolay.
Bence gözlerinizi açtınız artık.
Yok, kesinlikle açmadım. Bunun üzerine her türlü yemin de edebilirim.
Ben de yemin ediyorum kesinlikle farı görmedim.
Ben farımı biliyorum abi.
Ama çok yani basit. Yani
Böyle basit
Nedir?
bunu bilmemek.
şeyler yani. Benim adım Aziz Kancar, onun adı İslam Aksoy yani. Böyle basit. Bu çok basit oldu Barış.
Evet.
Nedir o?
Bu far... Dur. Ah.
B8 Passat. Highline.
İstem abi.
Ben söylüyorum. Bu Ranger'ın farı. Ranger. Her yerde görsem tanırım yani.
<laughs>
Görüyorsun çünkü İslam abi hile var.
Vallahi görmüyorum.
Tamam, açalım gözleri.
Bakacağım.
<laughs>
Aa, B8 Passat.
Ay, İslam abininkine bak. <laughs>
<laughs> Ranger. Her yerde tanıyorsun. Maşallah Ranger. <laughs>
Ama Ranger'la yan yana koyalım aynı yani. Gerçekten. Getir abi Ranger'ı.
Abi niye Ranger'la aynı olsun?
Getir Ranger'ı abi. Gözlerim hiç görmüyor benim ya.
O Ranger değil.
Ne oldu bana ya?
Ya.
Abi Ranger'la aynı işte. Getir abi, koy yanına aynı.
O Ranger mı?
Evet abi. Gel abi.
Mustang, Ranger Mustang. Ford Ranger'ın Mustang farı.
Bak abi. Bak bak. Aynı. Aynı ya.
Nasıl aynı abi, bu iki far arasında 27 fark var.
<laughs>
Ama ben direkt bak nasıl ama nokta tık direkt. Ne dedim sana?
O zaman buradan ikiniz birlikte güzel bir kapanış verin bakalım bize.
Bu beni bunalttı.
Çıkar.
Bu ne? Arabanın koltuk kılıfı mı?
Hı hı.
Evet abi. Koltuk kılıflarını gözlerimize bağladılar ya.
Evet. Bu saatten sonra korona olursam <laughs>
Mustang alsana.
Sebebi
sebebi Aksoy Tuning'tir. İki kamera da beni çeksin. Neyse İslam abinin canı sağ olsun. Beraber korona korona takılırız. Ben olursam o da olacak. Çünkü o da bağladı. Güzel, ben bildim.
Aziz abi.
1-1 abi. Dostluk kazandı.
Evet.
Berabere bitti. Ama ben her türlü adil davransalardı yeneceğimi sen de biliyorsun.
Haftaya yeni mallarımız geliyor. Rövanşını yaparız. Yeni farlarımız geliyor.
Stop yapalım abi. Hiç fark etmez. Stop yapalım, body kit yapalım. Ben her türlü. Bu kadar da iddialıyım. Buradan yazın.
Aziz Kancar'la Marlboro.
Beni tutanlar aşağıya yorum yazsın.
Seri, yeni seri.
Bundan sonra panjur yapıyoruz.
Aha.
Audi.
Tampon yapıyoruz. Evet. Sis farları sırayla.
Tamponu yalnız biraz elimize almak <laughs> hani büyük ya abi.
Niye abi? Yani yere koyacağız. Üstüne yoklayacağız onu böyle.
Tamam abi. Tamam abi. Ben bunu bildim zaten.
Güzelce bir kapanış verelim. Aziz'e kanalına için teşekkür ederim.
Bildiğimizi alabiliyoruz mu? Bildiğimizi alabiliyoruz mu?
İslam abi
<laughs> Bildiğimizi alabiliyoruz.
Kesinlikle abi.
Tamam o zaman ben B8 F10'a B8 farı taktık video. <laughs> Mükemmel.
Aziz abi geldiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim abi. Siz de beni ağırladığınız için.
Çok sağ ol. Ayağına sağlık abi.
Vallahi eğlendim. Eğlenerek bir video çekmiş olduk. Güzel.
Bizim de ilk defa konuklu bir videomuz oldu böyle.
Beni her hafta çağırın, her hafta gelirim.
Buraya daha kimler kimler gelecek?
Gerçekten mi?
Gözlerimi kapatın, her haftada her şeyi bilirim.
Ben şu an hala göremiyorum ya. Gerçekten bana bir şeyler oldu ya. Benim gözlerim gitti ya. Aksoy Tuning'de kalın.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.